Hep astrolojiyi konuştuk. Benim televizyon programcısı olduğumla ilgili daha önceki videolarda biraz bilgi vermiştim size. Açıkçası 2023 astrolojik açıdan gerek Plüton'un gerek Uranüs'ün bu yıl burç değiştiriyor olması sebebiyle biraz karmaşık görünüyor astrolojik harita, gezegenlerin yapısı. 23'ünde biliyorsunuz birkaç gün sonra Plüto burç değiştirecek. Biraz değişiklik olsun aramızdaki diyalogda diye düşünerek bu videoyu hazırlamaya karar verdim. Aşık Veysel'i hepiniz tanıyorsunuz. Aşık Veysel 7 yaşına kadar iki gözüyle görmüş bir insan. 7 yaşında geçirdiği bir çiçek hastalığı sebebiyle maalesef sol gözünü kaybediyor. Sonra da bir anlatıya göre bağdaki bağ çubuğunun diğer gözüne kaçması, bir başka anlatıda da damdaki öküzün boynuzunun diğer gözüne kaçması sebebiyle artık ikinci gözünü de kaybediyor. Tabii 7 yaşına kadar iki gözüyle görüp dünyanın bütün renklerini, yeşili, moru, mavi, üzümün rengini, elmanın, eriğin, çiçeklerin rengini görmüş. Fakat artık 7 yaşından sonra dünyası kararmış bir insan için zor bir durum. Fakat Aşık Veysel'i teselli eden bir konu var. O geçirdiği çiçek hastalığında iki kız kardeşini kaybetmiş. Vefatla sonuçlanmış çiçek hastalığının sonucu. En azından hayattayım, en azından yaşıyorum şeklinde kendini teselli etmiş.
Babası eğlensin oyalansın diye iki gözü görmez olduktan sonra Aşık Veysel'e bir saz alıyor. Köye gelen aşıklara düzen yaptırıyor Aşık Veysel. İyi kötü saz çalmaya başlıyor. Sonra işte bir takım teyzesinin kızı Esme ile evleniyor. 16 yaşındayken baksın çeksin diye veriyorlar Esme ile. Fakat Esme'nin gönlü başkasında olduğu için Aşık Veysel'i bırakıyor gidiyor. Bunları mutlaka duymuşsunuzdur. O papucun içerisine para koyma hikayesi de orada. Ama bizim hikayemiz burada biraz ayrılacak. Artık şiirler de yazıyor, besteler de yapıyor Aşık Veysel. Sazda çalıyor olabildiği için, türkü de söylüyor olabildiği için. 1950 yılların sonlarında İngiltere'den Türkiye'ye 4 tane jip gönderiliyor. Bu 4 jipten birisini TRT Genel Müdürlüğü'ne tahsis ediyorlar. Dönemin TRT Genel Müdürü de diyor ki görevlilere, Sivas'ın Şarkışla ilçesinin Sivrialan köyünde Aşık Veysel Şatıroğlu diye bir adam varmış. Biraz bakımsız, çelimsizmiş. Onu alın gelin, ses kayıtlarını alalım. Ve elimizde kaydı bulunsun diyor. İki görevli yola çıkıyorlar. Bir şoför, bir memur olmak üzere. Sivas'ın Şarkışla ilçesinin Sivrialan köyünde sonra sonra Aşık Veysel Şatıroğlu'nu buluyorlar. Hocam diyorlar, biz seni Ankara'ya götüreceğiz. Sayın Genel Müdürümüzün talimatı var. Sizin ses kayıtlarınızı almak üzere sizi Ankara'ya götüreceğiz. O da tabii hoşbeşi yaptıktan sonra hani eski Anadolu kültürünün, insanların özelliği olarak karnınız açsa doyuralım, atlarınıza da arpa bağlayalım diyor. Onlar tabii atla beygirle gelmediğini, jiple geldiğini ki gözü görmeyen bir adama anlatmak biraz zor. O detaya çok girmek istemiyorlar. Hocam sen hazırlan, biz yola çıkalım. Akşam oluyor diyor, yola çıkılmaz. İkindiden sonraki bir zamanda ulaşmışlar köye. Akşam yola çıkılmaz. Atlar ürker, kurt olur, kuş olur yolda. Şafak sökerken çıkarız. Gün içinde de yolculuğumuzu yaparız diyor Aşık Veysel. Onlar gene ısrar ediyorlar. Jipi anlatmakta zorluk çekeceğini bildikleri için jipi bir türlü anlatma girişiminde bulunmuyorlar ama Aşık Veysel ısrar ediyor. O zaman bekleyin diyor Aşık Veysel. Ben yaban elbiselerimi giyeyim ve geleyim diyor. İçeri giriyor. Yaban elbiselerini giyiyor. Bilirsiniz yaban elbisesini. Şapkasını takıyor. Ayakkabılarını da giydikten sonra hadi o zaman diyor. Yolcu yolunda gerek. İki görevli Aşık Veysel'in koluna giriyorlar. Aşık Veysel'i jipin arka koltuğuna oturtuyorlar. Ve aygıtı çalıştırıyorlar. Yani jipi çalıştırıyorlar. Aşık Veysel nasıl bir aygıtın ya da nasıl bir aracın üzerinde olduğunu anlamak için elleriyle dokunarak bunu algılamaya çalışıyor.
O gün, o gece, o yolculukta ortaya çıkan bir türkü. Eminim binlerce defa dinlediniz bu türküyü. Eminim bundan sonra da binlerce defa dinleyeceksiniz. Ama bu hikayeyi dinledikten sonra, bu hikayeyi bildikten sonra bu türkünün anlamı sizin için bir başka olacak. İşte o gün, o gece, o yolculukta ortaya çıkan türkü. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Şaşar Veyselmiş bu hala, ya ağlayıp ya güle. Ulaşmak için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Hikaye ve türkü böyle. Türkülerin İzleri programıydı yaptığım programın ismi ve birçok türkü hikayesine profesyonel hocalardan ulaşma fırsatım oldu. Başka zamanlar, değişik zamanlarda değişik türkülerin hikayeleriyle yine karşınızda olmaya çalışacağım. Hep astroloji, hep astroloji nereye kadar? Arada da böyle sazımızla sizlerin karşısında olacağız. Görüşmek üzere.